Tosyalı İskenderun Engelliler fark attı. HDI Sigorta Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi Hatay temsilcisi Tosyalı İskenderun Engelliler Spor, kendi sahasında konuk ettiği Şanlıurfa Belediyesi Engelliler takımını 82-63'lük skorla mağlup etti. HDI Sigorta Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde heyecan devam ediyor. Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol takımı, rakibi Şanlıurfa Belediyesi Engelliler Kulübü ile ilçe spor salonunda karşı karşıya geldi. Coşkulu taraftar topluluğunun desteğini arkasına alan İskenderun ekibi, ilk periyottan itibaren saha ve oyun kontrolünü elinde tutmayı başardı. Tüm periyotlarda üstünlüğünü sürdüren Tosyalı İskenderun Engelliler takımı maçın sonunda rakibini 82-63 yenerek camiasına galibiyet sevinci yaşattı. Kendi saha ve seyircisi önünde alınan bu galibiyetle Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol takımı, sezonun ikinci yarısına iyi bir başlangıç yaparak yoluna devam ediyor.